Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa bir Fortnite videosu çekiyoruz. Selam Murathan.
Dermişim. Dermişim. Kanka benim niye kostümüm böyle?
<laughs> Hayır, hemen hazır, hemen.
Ha. Bu arada bir maç girebileceğiz, söyleyeyim.
Murathan ne yaptın? Evet arkadaşlar, kısa bir video olacak.
Allah'ına kavuşturayım mı?
Daha çok isterseniz
Ha bu arada kısa olmayacak.
yorumlara yazın. Aynen şeyler.
Kanka bir maç çok uzun sürüyor.
Aynen, çok uzun değil de orta.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada yani birinci olmaya çalışırsak sürebilir uzun.
Ama oynayışa bağlı.
Hiç kimse şurayı toplayayım demedim.
Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldi. O yüzden bazı yerlerin üstü soru işaretli.
Çantam.
Tamam mı?
Biz bazı yerlere atlamadık.
Ben maviyi aldım kanka. Helal olsun.
Bir de <laughs> Murathan abisinden bazen ses gelebiliyor.
Aynen. Evet arkadaşlar gelebilir.
Videoda baskın yeme ihtimalimiz yüksek yani.
Helal be.
Çok yüksek.
Çok yüksek aynen.
%100.
Dakika bir direkt helal be duyduk arkadan.
Biz daha bilmiyoruz buraları. Biz çok bilmiyoruz buraları.
Kanka. Aynen. Daha şeyde soru işaretli yerler var da yani daha gitmediğimiz.
Hiç vurmuyorum bu arada.
Kanka nereye atlıyorum?
Kaça kaça koşuya koşuya.
Şuraya.
Kanka şuraya gidelim.
Tamam.
Buraya.
Kaça kaça.
Ben de oraya şey yapacağım.
Ölmüyor.
Kanka orada bir dağ var. Oradan bir kayalım.
Şimdi
Yerin altına girelim.
Arkadaşlar bu arada oyuna kasma, ne kasması ya, kayma geldi.
ama kuleyi de aldım. Koşuya koşuya.
Kanka bir şey diyeceğim. Benim oyunum kasıyor ya.
Tüm şularını koştum.
Kanka boş ver, atla.
Ama harbiden koştum. Helal helal helal. Ama öldüm.
Aşağı ki. Devam ki.
Ya yavaş ya.
Ne oldu?
<laughs> Abim vardı. <laughs> Ana.
Ama kanka çok kötü bağırdı. İnşallah sarı duvar yemeyiz.
GG maç ya.
Oh yeah. Ha inşallah sarı duvar yemeyiz.
Kaybettim.
Çok kötü küfür etti çünkü.
Salla.
Kaybettik değil mi?
Salla kanka.
Ve indik.
Tamam kayıyorum.
Adamlar kazandı.
Yeni bölge. Allah.
Kanka sen nereden kaydın?
Bir yerden kaydım.
Kanka buradan kaymak daha iyi.
Hemen şöyle bir lootlanalım. Loot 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 loot. Yey, seviye atladım.
Yeah, kayıyorum. Bütün ağaçlar. Yeah. Oğlum çok güzel lan. Ben buraya kadar kaydım kanka.
Kanka sen niye koşuyorsun kaymıyorsun?
Abi benimki kaymadı ya 2 saat.
Kanka zıplayıp kayabiliyorsun ya.
O puf. Ha, Doruk Dağı.
Çok öyle. Doruk Dağı mı?
Alanda mıyız?
Evet.
Hem de mis gibi.
Ha, her zaman alanı işaretlemem. Biz de her maç gidiyoruz alanı işaretliyoruz.
Evet ya. Bu çocuk alanı tutturuyor var ya. Kanka dur ben azıcık uzun odun kasacağım.
Kanka bilmiyorum, düşünüyorum. Kanka senin işaretlediğin yere gidelim.
Arkadaşlar bu arada ben yapı konusunda <laughs> hiç iyi değilim.
Ben
Yapıcımız Murathan. Ama ben de yapacağım. Öğreneceğim.
laf etmeyin sonra.
Evet yani kötü yapıyorum falan diye.
Hayır ben senin taşını çaldım.
Ya alsana, ver onları.
Hadi al, al.
Dur.
Hemen alıyorum.
Tabi tabi. Değil mi değil mi?
Tabii tabii.
Tabi tabi.
Tabii tabii. Deme deme. Tabii tabii.
Oğlum çıkamam ama.
Benim sesim niye böyle? Niye kalın?
E çünkü kalın sesin kanka. Oğlum nereye yaptı ta yapıyı? Kanka
Tamam gidiyorum.
ben böyle düşünmemiştim.
Whee!
Ben çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun?
Baya. Te nereye yaptı yapıyı Allah'ım. Arkadaşlar kötü olduğum direkt buradan anlaşılıyor. Murathan sen neredesin? Aşağıda mısın?
Evet kanka kaydım ben. Ama kime? Murathan ve espriler.
Sus. Şurada bir yapı yapmaya çalışıyorum. Çok action'lı bir iş.
Cringe mi oldun?
Nasıl yapacağız bunu? Lan gitmiyor bu.
Ne?
Heh dur.
Kanka tahtayı ver yapayım ya.
Bittiri bittiri bit. Kanka ben alttan gidiyorum ama üstten yol çekiyorum. Bu da bir beceri değil mi? Ya sal ben yapacağım ya.
Kanka bir şey yapacağım ben.
Heh tamam çektik. Buradan çıkamayız. Ne yaptın? Ne yaptın?
Ya böyle yapmak istiyorum.
Ya ne yaptın ya?
<laughs>
<laughs> Ulan buradan kaldım burada.
Hadi görüşürüz kanka.
Ne yapıyorsun?
Oğlum parkur yapıyoruz işte.
Heh sonunda. Yiğit ve bloklarla imtihanı. <laughs>
Ya, kanka sen niye yukarı çıkmaya çalışıyorsun?
Çünkü yukarıya çıkma. Ve çıktım. Çıktım. Yaşasın.
Easy easy.
Arkadaşlar bu arada biz neden tek milyon finalini yapmadık? Aslında yaptık. Video çok uzun olduğu için YouTube'a paylaşamadık.
Paylaşılmadı.
Aynen, paylaşamadık değil. Allah. Çok hızlı.
Keşke olmasaydı. Çünkü sonda hani ejderhayı yeneceğiz edeceğiz.
Çok hızlı. Evet, ejderhayı yendik bu arada.
İyi ki. Kanka hadi alana gidiyoruz.
Ben gittim.
Kanka sen bayağı ilerlemişsin.
<laughs>
Kanka yanına geleyim mi 12 saniyede?
Kanka kayarak.
12 saniyede yanına geleceğim.
Evet, ben de kayarak gittim ki zaten.
Kanka 12 saniyede yanına.
Arkadaşlar şu anda
Bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu böyle bir şey olması.
arkadaşlar oyunda sniper çıkma olasılığı çok düşüktü. Ama oyun bu olasılığı bizim %80 haline falan çıkardı. O yüzden her zaman sniper buluyoruz ama bende şu anda yok sniper.
Çünkü her zaman geliyor. Ha bende silah var mı sende?
Var.
Ne?
Yani bir tane.
Kanka gel bir gel gel gel.
Hı. Hı. Fırlat. Tamam.
Beleş kayma stili. Kanka ben gidiyorum bu arada. Gidiyorum gidebildiğim yere.
Ha bazen.
Zıplayıp kaymak zorundayız. Bazen kaymıyor.
Aynen.
Kanka çünkü bu kayma işini yapmak zor zaten.
Aynen. Tamam,
Kanka keşke yılbaşına özel şey olsaydı, köpük olsaydı.
bir sniper bul da bana ver ya. Arkadaşlar bu arada ben sniper'cıyım.
Ha? Değil.
Nasıl?
Nasıl? Kanka hadi araba var. Yeee.
Sökünün paraları, koltukları kırıyorum
Yok. Yok. Kanka çabuk gel gidiyoruz.
ben. Ben tahta kırıyorum. Bak oyun dondu.
Çekebilir miyiz bilmem. LOL videosu çekemeyiz. Ama inşallah yaşımız büyük olunca kendine ait bir bilgisayar olunca istediği zaman oyun indirebilecek. O zaman LOL çekebiliriz.
Ya. Ama boş ver şimdi de. Sür bizi götür bir yerlere. Arkadaşlar hiç adam ölmedik.
Tamam.
Bir beleş win geliyor.
Aa kanka örümcek ağı.
Oho.
Ha buraya Spider-Man gelmiş.
Spiderman.
Oo kanka çok uçuyor bunlar.
Ya oğlum git alana götür bizi. Zaten alandayız oğlum.
Ha, zaten alandayız.
Yo değiliz. Şuraya git.
Yakıtını bitirme arabanın.
Gidiyorum. Kanka arabada da otomatik gitme varmış.
<laughs> Her şey otomatik gitti. Vallahi oyunu PUBG yapmışlar kanka ya.
Harbi ya. Ama kanka PUBG'den kat kat daha güzel.
Bence de. Ha, yeni güncelleme hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka güzel de. Kanka yılbaşı olması, çamların yılbaşı olması, bir de bunların parlaması ve renk değiştirmesi ayrı güzel.
Kanka şuraya git. Minnoş mekanına git.
Minnoş mekan.
Harita da değişti ya. Bizim bildiğimiz yerler yok artık.
Eskiden şey vardı.
Çitli çevre, mutlu mahalle.
Çevre. Mutlu mahalle. Aga be, aga be.
Aynen. Bitti.
Kanka hadi, kanka bu sefer kanka köpek balığı var o yüzden. Kanka ben köpeğim ya.
<laughs>
Yanıma gelir, kanka yanıma balık gelirse köpek balığı.
Sen anlaşırsın onunla.
Köpek balığı geliyor.
Köpek balığı geliyor.
Kanka gelsene, sen ne yapıyorsun? 100.
Ne bileyim.
Kanka 100 100 yapma 100.
Ha, boşluğa doğru bakınca yapıyor.
Nasıl?
Ha, ben yapı işini daha yeni çözüyorum.
Kanka F'ye bas.
F'de ne oluyor?
Kanka kazmanın eline al, aşağı atla.
Yok yok.
Ya suya atla. Kanka suya atla, 100 gel. Kanka çünkü ben gitmek üzere.
Gerek yok.
Kanka ben gidiyorum o zaman.
Yapı yapacağım. Allah.
Kanka ben gidiyorum.
Dur. Kanka altta köpek balığı var.
İşte kanka yüze yüze gel işte.
Ya kanka bir şey diyeceğim. Ben buradan şeye nasıl geçeceğim? Oduna.
Kanka saat kabas. Yapıdayken saat kabas.
He he. Tamam.
Bir daha bas.
Okey.
Kanka ben seni 2 saat bekleyeceğim ve böyle giderim daha iyi. Gidiyorum ben yani.
Abi yapı yapmıyor. Arkadaşlar benim oyun çok donuyor.
Benim hiç donmuyor. Kanka burada adam var, bir de şey yapıyorsun. İki kişi var.
Adamı.
Sen orada hala burada iki kişi var, sen hala orada şey yapmaya çalışıyorsun.
Dur geldim. Geliyorum. Ne var ya? Siz kimin kankasına bulaşıyorsunuz?
Ya ne oldu? Aynen kanka. Kanka mesela orada zaman kaybetmeseydin, gelseydin yani.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kanka yukarıda.
Gördüm de çok donuyor ya.
Al geberdik.
Çok donuyor abi, ne yapayım ben bunlara?
Kanka şey gitti. P90 gitti, bunun yerine geldi ve bu da çok sekiyor. Kanka GG. GG.
Allah nereden geldi? Arkadan mı?
Kanka çatıdan.
Baksana şuraya.
Aga be.
Şuraya baksana.
Nereye?
Şu adamın gittiği.
Köpek.
Hayır hayır. Baksana ne kadar yol yapmışım.
Kanka sen işte. Klasik kanka.
Evet işte.
Lobiye her bir DC'ye gelsene DC'ye.
Neden?
Bir yüzünü göstereyim. Hiç görmediler.
Gerek yok.
Bence merak ediyorlardır.
Gerek yok.
Bence var.
Başka videolarda görüşürüz. Görürler. Al senin tipin köpek tipi işte. <laughs> Olsun 14. olmak da güzeldir.
Anlamadım ben.
Hayır senin oyundaki tipin köpek tipi ya.
Tamam ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Bu ne? Kızım kızım.
Kanka ben kazmamı değiştireceğim bu arada.
Ben
Küçük kanka küçük ya vuramıyorsun.
hangisini yapsam? Bu kötü. Bu hareketli. Hepsini var. Bu şeyini değiştireceğim. Evet. Güzel.
Kanka ben şey alacağım. Ben bunu alacağım. Neyse kanka.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bir videonun <laughs> sonuna geldik.
Ben bir yılbaşı yaptım evet. Hatta şöyle bir asker olalım mı asker?
Ol bakayım asker.
Asker olalım. Emrinizdeyim.
<laughs> Yani.
Dur bir eski kostümümü alayım.
Aynen. Eskilerden bir sonsuzluk. Kan çantası mantasını ayarlama, boş ver.
Kanka en güzel köpek. Yani sonsuzluk yok. Sonsuzluk güzel değil bence.
Bence de. Bende de şu kadın güzel değil.
Aynen o kostüm güzel. Ama ben sonsuzluğu artık sevmiyorum ya.
Kanka senin en sevdiğin karakter oydu.
Kanka ben okuldayken kanka salı günü
Baksana. Benim adamın yüzü çok güzel mi gözükmüyor mu?
ben kendi kostümümü yapayım. Yani normal şeyi yapacağım. Neydi onun ismi? Normal köpüşü yapacağım. Köpüş.
Evet.
Sen de şey yap kanka.
Kanka sen de şu andaki kostümünü yap.
Evet.
Ezberleyebilir misin bu kostümü?
Nasıl?
Ha bu senin şu anda olduğun kostümü ezberleyebilir misin?
Ha. Ha. Ya ezberlerim ya.
Kanka köpüşü ezberledim.
Tamam ezberlerim. Neyse. Kanka benim bir şey diyeceğim. Bu adamın coolluğu cool. Bu, benim adam çok cool ya.
Aynen.
Bana benzemiyor mu?
Biraz. Ya bir kamera açalım lütfen kanka, bir kamera ya.
Biraz mı? Hayır.
Bir kameraya bir sok. Ha lütfen.
Hayır. Kanka.
Ne?
Hayır, şimdi Discord'da açınca chat gözüküyor ya.
Ben yine de açacağım.
Hem soldaki isimler de gözüküyor. O yüzden.
He, davet atarlar diye.
Aynen. Hem ondan değil başka kişilerin isimleri falan gözüküyor.
Okey.
O yüzden.
Aynen. Dedi.
Bay bay.